Panik atak ani gelen, genellikle de sebepsiz olan bir sıkıntı atağıdır. Çoğu zaman kalp çarpıntısı, terleme, nefes alamama, öleceğim korkusu, delireceğim korkusu gibi korkularla birlikte olur. Panik atak geçirdiğimizi ilk seferinde anlayamayız. Genellikle kalp çarpıntısı gibi belirtilerle olduğu için o konularla ilgili doktorlara giderler hastalarımız. Onlar çeşitli tetkikler yapıp kalple ilgili bir şey olmadığını kendilerine söyledikten sonra psikiyatriste gelirler ama ikinci, üçüncü, beşinciyi geçirdiklerini çok net bir şekilde anlarlar. Çünkü ani gelen bir sıkıntı, huzursuzluk, gerginlik, çarpıntı vardır. Bunun nedeni çok net olarak bilinmiyor. Beynimizdeki bazı aksamalardan oluyor panik atak krizi geçirmenin nedeni. Dolayısıyla da çok net bir şekilde söylemek mümkün değil. Evet, genellikle geçirir. Özellikle panik atak geçiren birisi tedavi olmazsa yeniden panik atak geçirme ihtimali hayli yüksektir. Çok nadir olarak bir tek defa geçirdim diyen insanlar olabilir ama çok çok nadir bir şey. Panik atak geçiren bir kişinin hemen doktora başvurması lazım. Çünkü giderek ilerleyen bir hastalıktır. Ama genellikle biraz evvelki söylediğimiz gibi panik atakın psikiyatrik bir şey olduğunu çoğu insan düşünmez ve değişik hekimlere giderler. Onlardan yönlendirilirler. İlk seferinde panik atak olduğunu düşünmek, belki çevresinde başka birisi varsa, annesi, babası, kardeşi falan gibi benimkisi de aynı diyerekten düşünmüş olabilirler.